Selamünaleyküm herkese. Nargile Atölyemize hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber deneyeceğimiz Jam firmasının üretmiş olduğu Mountain Dew aroması. Öncelikle videoma başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayınız. Türkiye'nin en çok dark tütün çeken kanalı olarak sizlerle beraber bu e, tütünü de, yani dark sınıfında görülen bu bitki liflerinden üretilmiş arkadaşı da denemeden e, edemeyeceğim. Yani şimdiden benim için merak uyandırıcı bir şey olduğunu söyleyebilirim. Öncelikle bu arkadaşa nereden ulaşabilirim derseniz Instagram adresinde Darkruski ve Kamşişam adreslerinden ulaşabilirsiniz. Gördüğünüz üzere elli gramlık bir paket var elimizde. Şimdi e, genelde her e, tanıtımımızda biz tütün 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 dediğimiz için ağzımız alışık. Ondan dolayı durmadan ağzımızdan tütün kelimesi çıkarsa şu anda da bilin ki hani bu ağız alışkanlığından dolayı olacak. Çünkü bu arkadaş tütünden imal edilmiyor. Tütün de bir bitki, bu da bir bitki ama bu bitki liflerinden imal edilmiş bir e, yapıya sahip, daha farklı bir yapıya sahip. Mountain Dew e, bu lime'lı bir içecektir. Kendisini de bayağı yakından tanırım, bayağı severim de. E, açıkçası bunu sizlerle beraber deneyip tadına bakmak istediğimi de söyleyebilirim. Çünkü e, tekrar söylüyorum, benim bayağı severek tükettiğim bir içecektir bu. Sizlerle beraber açalım. Umarım güzel bir şey çıkar ya. Evet. E, limoncello denilen bir şey var, aroma var. Piyasada görmüşsünüzdür. E, hatta bazıları limoncello, pardon, limoncello denilen bir aroma var. E, ona benzer bir kokuya sahip. Birazcık daha zaten o lime olayı limon tuzuna kaçarcasına bir kokudur. E, kendisi öyle bir kokuya sahip. Bakalım içeceği de aynı mı değil mi onu merak ediyorum. Keyifli mi değil mi? Aslına bakarsanız benim için en önemli şeylerden bir tanesi keyifli mi değil mi? Sizlerle beraber Jam'in bu aromasını deneyip yorumlamaya geçelim. Geldik sizlerle beraber şimdi bu Mountain Dew markasını denemeye. Oh.
Bayağıdır demleniyor aslında. Şöyle bir durum var. Size hep söylediğim gibi ben bazı tatların yorumlarını yaparken bunların gerçek aromalarının da tadına bakmışımdır. yüzde doksan şimdiye kadar böyle denediğim tatların aromalarını bakarken her zaman da söylediğim gibi bunların tatlarına illaki bakmışımdır. İllaki buna göre yorumunu yapıyorumdur. Şimdi sizlerle beraber yanımda e, Mountain Dew içeceği var. Ve size de göstermek istedim. Yani hem bir yandan bunu içerek bir yandan aroma testini, ikisini beraber yapmak istedim. Yani ne kadar benzetmişler değil mi? Öncelikle Mountain Dew markasından birazcık bahsedeyim. Yani Mountain Dew içeceğinden birazcık bahsedeyim size. Bu içeceğin şöyle bir yanı var. Çok şekerli değildir. Biraz lime tadına sahip ve e, güzel bir gazozdur aslına bakarsanız. Yani bir çeşit gazozdur. Sprite gibi, Fruko gibi bir gazozdur kendisi. Öyle wow denilecek bir içecek de değil, sadece hafiftir. Yani mesela ben nargilenin yanına şekerli tatları ya da böyle içecekler falan pek kullanmayı tavsiye etmiyorum ya da kullanılmasını kesinlikle uygun bulmuyorum. Onu size söyleyeyim. Hani bunun birçok sebebi var. Daha önce de söylemiştim ben. Ee, çünkü bunlar şekerli olduğu için içtiğiniz şeydeki, e, tütündeki genelde nikotini e, sizin gırtlağınızda tutması, tutmaya yarıyor. Yani şeker nikotinin gırtlakta yapışmasını sağlar ve ondan dolayı da ciddi anlamda yani hasar oluşturabilir. Onun için hani ciğer kendini temizleyen bir şeydir ama gırtlak kendini temizlemez yani. Hani bazen derler ya damağımızı temizleyelim. O öyle bir şey değil. Bu daha farklı bir şey. Su o konuda her zaman en iyi temizleyicidir yani. Çay, şu, bu da değil. Sadece su. Yani onu belirteyim size. Bu arada bu biraz daha az şekerli olduğu için e, aslına bakarsanız güzel gitti ya. Yani ben e, genelde dediğim gibi hani zararlı bir şey bu. Yararlı bir şey değil yani. Onun için kesinlikle içmiyorum. Ama şekerli olduğu zaman tatları da kesin olarak bir e, hani içerideki tam tatları kesin olarak anlayabilmek için ben kullanmıyorum genelde. Ama şu anda gayet güzel bir şekilde gittiğini söyleyebilirim.
Üründe hissedilebilir bir lime var. Ama limon tuzuna benzer bir lime var. Yani bu ikisi farklı şeyler, onu söyleyeyim size. Yani bunun içindeki o hafif şekerli tatla gelen lime birazcık daha farklı. Yani turunçgil aromalı gazoz olarak geçiyor zaten bu da. Turunçgilden kastım özellikle lime ve limon tatlarından bahsediyoruz burada. Bundaki çok hafif. Bundaki ise çok daha yoğun şu anda. Dumanı bayağı sağlam. Ama içimi şu anlık fena değil ha. Yani yaz ayında ben bir nargile içmek istiyorum, rahatsız etmeyecek diyorsan var ya, şu anda çok güzel gidiyor ya. <laughs> Yani bu e, ekşimsi tat güzel, kötü değil. Hani çok böyle bir o harika aroma yoğunluğu, işte aroma acayip geliyor falan, böyle bir şey yok. Zaten hani yazın böyle şeyler birazcık daha insanı rahatsız eder de hani şu an benim bulunduğum ortam da bayağı bir sıcak. Onun için dengeli olmuş ya. Çok dengeli geliyor yani şu anda. Yok ya, ben bunu birazcık içeyim, ondan sonra geleyim hadi. Birazdan tekrar görüşürüz. Bu aroma kesinlikle bir yaz aroması. E, açıkçası şöyle söyleyeyim, aromasal olarak muazzam bir doyuruculuk yok. Ama o ekşi tat, e, verdikleri çok minimal freshlik, bu nüanslar var ya, o kadar zevkli, o kadar güzel bir içim sağladı ki. Benim için açıkçası çok güzel bir içim olduğunu söyleyebilirim size. Sıcak havada Türkiye'nin neresinde olursam olayım gayet keyif alabileceğim, gayet e, memnun kalabileceğim bir ürün bu. E, ekşi bir aroma. Sek olarak güzel gitti. Damakta çok hafif bir ekşilikle beraber güzel bir zevkli bir tat bıraktığını söyleyebilirim. E, şekerli bir tütün değil, şekerli bir aromaya sahip değil. E, hafif bir aroma, bayağı hafif bir aroma. Rahatsız etmiyor. Yani şu anda bulunduğum ortam ortalama kırk derecenin kırk derece falan var. Yani kırk derecelik bir sıcaklıkta bile ben bu aromayı çok keyifle içebiliyorsam gerçekten yazın içilebilecek harika aromalardan biri olduğunu söyleyebilirim size.
Ha, kışın içersen bunu ne olur biliyor musunuz? Hani neden yaz veyahut da kış aromaları diye bazen ayırıyoruz. Yazın bazı aromalar hafif olduğu için daha güzel bir içime sahip olabiliyor, daha fresh oluyor, daha güzel bir şekilde gidiyor. Kışın ise daha doyurucu aromaları seviyoruz. Daha ağır, daha yoğun aromaları seviyoruz. Çünkü havalar soğuk olduğu zaman doyurucu aromalar sizi birazcık daha kesiyor. Yazın ise doyurucu aromaları kullandığınız zaman sizi tam tersi çarpabiliyor. Özellikle de nikotin oranı yüksekse. Yani mesela e, kışın ortasında Tangers'ın e, atıyorum Welsh Cream ya da Kashmir F-Line gibi tütünlerini ben çok rahat tüketebilirken yazın bunları tüketti, tüketiyorum yani. Tüketmiyorum değil ama tabii ki nasıl tüketiyorsun? Birazcık daha böyle zorlanarak, yani keyfi bir tık daha benim için azalıyor ama siz içerseniz mesela sizin için çok daha mide bulandırıcı bir hale gelebilir yani, açıkça söyleyeyim bunu. <coughs> Yalnız duman falan var ya, çok güzel ha. Yani <laughs> dumanı falan bayağı bayıldım yani bunun dumanına. Abi yazın oturacaksın bunu böyle bir sahil kenarında falan, tamam mı, alacaksın Mountain and Dew içeceğini içeceksin. Yanında bunu da içeceksin. Çok güzel ya. <laughs> Ya beğenmediğim bir şeyi size hiçbir zaman övmüyorum. Zaten benim en büyük olaylarımdan birinin bu olduğunu çok iyi biliyorsunuz. Şundan dolayı da iyi biliyorsunuz. Ben herhangi bir sponsorluk adı altında bir şeyi yapmadan önce, yani hani bize ürün geliyor mu? Geliyor abi şimdi. Yalan söylemek yok. Ama bana ürün geldiği zaman tamamen objektif olmaya çalışıyorum. Şundan dolayı objektif oluyorum. Ya kardeşim ben bu ürünü kendi paramla da alabilirim. Bana göndermezseniz kendim de alabilirim. Deneyebilirim de bunları. Çok şükür böyle bir güce, böyle bir şeye sahibim şu anda. Şükür, şükürler olsun ki böyle bir e, şeyim var yani, olayım var. Ondan dolayı da benim e, şeyim yok yani, hani bana illa gelsin, illa şöyle olsun değil. Zaten bir şey güzel çıktığı zaman firmanın kendi avantajına oluyor. Kötü çıktığı zaman da firmanın dezavantajına oluyor. E bir şey gönderdikleri zaman bakıyorsunuz çoğu yorumlayıcının çoğusu ne yapıyor? İşte o harika, bu inanılmaz, bu şöyleydi, bu böyleydi diyerek işi berbat bir noktaya getiriyorlar. Ya bana geliyor mu? Geliyor. Geldiği halde ben size aynı şekilde anlatmaya çalışıyorum yani. Bu arada tütünün içim süresi çok yüksek. Ortalama ben bir saatten fazladır içiyorum. Hala da içmeye devam edeceğim. Ee, tütün değil bu. Her, ilk başta da söylediğim gibi yani tütün diyeceğim dedim yani ağız alışkanlığından dolayı. Şimdi bunun üretim şekli birçok şeyi farklı olduğu için içim süresi de ona göre birazcık farklı yani öbürlerine nazaran farklı. Ee, kolay kolay deforme olmuyor, kolay kolay aroma kaybı da yaşamıyor. Bu da güzel bir şey ama bu Jem için geçerli, onu söyleyeyim. Hani e, buna benzer bir iki farklı marka daha var. Onlar için ben konuşmuyorum. Şu an denediğimiz e, ürün için konuşuyorum.
Ee, yani içim süresi çok yüksek olduğu için bayağı uzun süreler bunu tüketebiliyorum. Her neyse, çok da lafı uzatmadan size artık şu Jam'in e, Mountain Dew markasını, Mountain Dew ürününü beraber yorumlamasına geçelim. Şurada ufak hadi puanlama tablomuzu açalım. Alanımız biraz dar. Ben biraz yakın çekim yapıyorum. İlk başta aroması olarak puan vereceğim. Bir yaz aroması, mükemmel bir yaz aroması ama aroma yoğun değil. Bunu altını çizerek söylüyorum ve onun için beş vermek istiyorum. Buna aromanın yoğunluğundan değil, aromanın güzelliğinden veriyorum. Yoğunluk olarak baktığımız zaman çok hafif bir tütün. Kesinlikle bir blond tütünden bile bir tık daha hafif geldi bana. Onu söyleyeceğim size. Yani doyuruculuğu çok çok düşük. Onun için de ben buna üç vermek istiyorum. Baya baya hafif bir tütün. Hani ben bir dark içemiyorum ama dark gibi bir tütün içmek istiyorum. Güzel bir aroma gelsin diyorsanız Jam tütünü ve kalite içmek istiyorum diyorsanız kesinlikle Jam tütünü bakın gözünüz kapalı tavsiye ederim bu konuda. Her neyse dumana geldik. Her zamanki gibi dumanı önce bir çekip gösteriyoruz. Valla bulut gibi duman istiyorsan git Jam al. Dumana sekiz verdim gitti. Koku olarak baktığımız zaman abi ben bir iki sefer gir çık yaptım, bir şeyler yaptım ettim ama koku yok ya. Yani koku yok. Çok çok düşük bir kokusu var. iki vereceğim kokuya. Gerçekten koku yok denecek kadar az. Ondan dolayı iki vermek istiyorum. Yani dediğim gibi size çok cidden güzel bir e, aroma denedik burada. Hoşuma gitti. Yazın özellikle de yani şu an bu sıcaklıkta beni hiçbir şekilde rahatsız etmedi. Ve içmeye de devam edeceğim. Bayağı hoşuma gitti. Duman seviyorum. İşte aroma içmek, şey, e, aroma gelsin istiyorum. Şey yapmak istiyorum, böyle rahatsız etmesin istiyorum, blond gibi olsun diyorum falan filan, bu tarz istekleriniz varsa Jam tütününü, yani Jam'in daha doğrusu bu yaptığı ürünü, bu aromayı kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Tekrardan beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Daha farklı videolarda görüşmek üzere diyorum. Hadi eyvallah.